Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta gösteriyoruz. Ee, Alaskan Village, Alaskan Village map'inde de yanımda Melih var, hoş geldin Melih.
Hoş bulduk.
Kanka gördüm seni. Kanka köprüye gideceğiz. Beyler e, iki, bugün iki tane konum var. Birincisi Surrender, ikincisi depo video. İlk videodan, ilk videodan depo video olur mu bilmiyorum ama. Ee, neyse. Şöyle ortaya gidelim de. Hop sana bir tane vurayım. Hiçbir şey alamadım abi ya.
Bir demirim var.
Köprüye gel. Beyler, ee, dur ha. Dur şuradaki chest'lerin ne kılıç çıkarsa bak bak. Çıkmadı. Dur şunun altındaki chest'e bakayım. Buradan almışlar abi ya. Şöyle şunları giyeyim bir. Kılıç mı?
Yok, çıkmadı.
Kılıç full set çıktı ama kılıç çıkmadı. Full setim vardı, giymeyeceğim. Az önce oynuyordum, beşli team'le karşılaştım. İkisini kestim de diğer üçü sorun yaptı.
Aynen.
Adam, ha sen misin? Diamond ve demirim var.
Taş kılıç.
Helal. Bu şu anki olduğum texture pack yani pack ee, Biboy Q C'nin e, texture pack'i. Altta linkini vereceğim. Abi iki tane demirim var da setim yok, kılıcım da yok.
Çubuk atayım mı?
Bir de burada crafting table var mı?
Yok.
He yani.
Bulunca yaparız.
Tahta baltam var, en azından kendimi koruyabilirim. Gel sana eşya atayım mı? Ha al. Ha sende var mı zaten?
Dur şu pantolonu alayım.
Gel. Helal, konuma giriyorum. Ee, şimdi ilk konum depo video. Şimdi ben yarın memlekete gidiyorum. Ama e, orada da e, dayımın dükkanında var net. Orada belki çekebilirim videolar da. E, yani okul, ben döndüğümde de okullar açılacak ama ben okullar için tabii ki de video edeceğim. Yani video çekeceğim. O konuda sıkıntı yapmayın. Neredesin kanka sen?
Ben de. Ha, gördüm.
İkin, ikincisi de ee, aa, burada bir tane adam var.
Arkamda.
O ikili team var. Gel. Birini öldürüyorum. Ben öldürdüm.
Öldü.
Taş kılıcını alayım. Şunu ikiye al.
Şunu koy. Tamamdır.
Crafting lazım bana.
Demirim var mı?
Var.
Diamond'ım var mı?
Yok.
Kaç tane demirim var peki?
İki.
Ha tamam, benimki de iki. Ha şimdi diğer konuma geçeyim. <clears throat> Ay. Şunu yedekten alayım. Şimdi beyler ee, ben dünden beri video denemesi yapıyordum bir altı yedi kere. Ben bunun dördünü çıkarttım. Çıkarttım, pardon yanlış yerden gidiyorum. Çıkarttım ama e, render hata, render'da hata oluştu. E, nasıl bir hata? Sony Vegas Pro ile on, Sony Vegas Pro on bile denedim. Koyunca videoya hata veriyordu. Eee şöyle denedim. Camtasia ile denedim. Onda da e, render kötü oluyor. Yani ben yedi yüz yirmi p iki tane diamond'ım var bu arada. Al, onun içinde F N S var. Eee Camtasia Studio sekiz denedim. Orada da hafif bir görüntü kalitesi bozukluğu oluyordu ama çok az. Gel kan sana item atacağım. Ha sende var mı?
Adam var.
Sende varmış. Hani gördüm, gel. Ya da bir dakika dur dur dur. O adam chestleri almış. Koş. Sana vuruyorum. Allah. Vur bana. Şaplak at. Burada yakamaz ki o.
Dur biraz.
Bir tane vurdum. Abi. Hadi. Katniss mı geliyor? Vur ona bir tane daha.
Abi abi.
Kaç.
Evet.
Hop, aa eşyalara ben koy. Dört tane diamond'ım var ve sana. Al. Full iron setimi al. Tamam, adam adam da gelmiyor.
Lan.
Oltan var mı? Gel ortaya gidelim, diamond kılıç yapayım kendime. Al, al şu iki tane diamond'ı. Ha senin diamond zaten demir botun varmış. Gel kanka. Atalım şunları bir biz. Bir dakika ben eşya atıyorum. Şu yedekte kalsın. Onu da yedeğe koyalım. Şunu at. Şunu da şuraya koy. Şunu at. Şunu at. Şunu koy. Şunu da koy. Tamamdır abi, çok iyiyiz. Hadi gel. Ay, ortaya gidelim. Şunu koyma. Şunu koy. Tamamdır. E, dediğim gibi gençler, e, Format Factory deneyeceğim. O da olmazsa Camtasia'ya geri döneceğim yani. E, Depo video dediğim gibi. Ben Diamond kılıç yapıyorum, sen beni koru. Çubuğun var mı?
Var.
Kaç tane?
İki.
Bir tane verir misin?
Al.
Tamam, nerede? Ha, almışım. Sen koru, ben ok yapacağım. Bir tane, dört tane yapabiliyorum ama. Olsun. Al. Dört tane ok. Aa, adam geliyor. Ha, ha, aynı skindesiniz.
Çık.
Skinin aynı.
Katniss.
Yeah.
Aynı skindeydiniz lan. Valla.
Görmedin skinini.
Aynı skindeydiniz. Ben ee, ok yaptım. Ben oyun çıktı, video çıktı. Bir şey yaptım. Baktım aynı skindesin, adam geldiğini görünce hemen salladım. Neyse çubuk çıktı mı adamdan ya?
Bir tane var.
Versene ok yapacağım biraz. İnşallah beraber deathmatch'e kalırız da kapışırız ya. Zaten ölsem de ölmesem de deathmatch'e kaldığım için atacağım ben videoları. Çünkü dediğim gibi hani video denemesi yapıyorum. Çıkartacağım mecbur. Ha. Adam mı geliyor? Yok tamam. Oğlum korkuyorum adam gelecek diye de. Şunu yerim mi? Golden Carrot. Hatta dur, Golden Carrot'ı yedik. Şunun yanında şunu değil aram olmasın. Akşam bulacağız şimdi. Bakalım adam yok değil mi? F üç A yapalım da şöyle. Şöyle F üç A, F üç A, F üç A, F üç A. Tam görünürde adam da yok. Tam oyunu kazanma ihtimalimiz var mı bilmiyorum ama inşallah kazanabiliriz.
Bence.
Şu Golden Apple'ın ne olur ne olmaz yemek istiyorum da. Hem bak bak tamam abi alırız. Sen ben ben diğerini alsam sen altkini al.
Takım değiller.
O diğerini.
Takım diyeceğim ama onlar da takımmış. Hiç demeye gerek yok.
Ayak yak yak yak. Yaktım. Pardon. Hop. Aldım.
Öldü.
Aldım.
Öldü.
Dur. Kaç kalp?
Tamam tamam ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim. Dur. Çubuk yapayım, biraz ok yapacağım. Benim okum yok ya. Adam yok adam.
Benim de
Adam geliyor zannettim yemin ederim. Sonra deathmatch'te olduğumuzu fark ettim. Psikolojik bir durum olmuştu. Diamond kılıcın var değil mi senin?
var.
Tamamdır. Bak sana ok atıyorum. Al. on dokuz on dokuz. Kaç kalbim var?
Full.
Tamam. Benim iki kalbim eksik de şimdi dolar. Bir buçuk. Bir. Bekle. Üç. Dur bekle. Üç. İki. Bir. Go. Allah. Ha pardon. Abi adam boksman yapıyor. Vurma lan. Kanka lütfen yapma.
Hayır. Allah kahretsin ya. Kaç kalp?
Üç.
Neyse bugün, bugün bugünlük bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.